Yavuz'un ipini çekecek her şey tek bir dosyada.
Bütün kirli işleri. Onu maddi manevi yıkıma götürecek her şey.
Çok titiz bir çalışma olmuş. Elinize sağlık mı demeliyim?
Yavuz Sancaktar gibi bir adamla 3 yıl geçirdikten sonra insan bazı getiriler kazanıyor tabii.
Bunu niye bana veriyorsunuz Sanem Hanım?
O dosya bunu kullanmayı bilen birinin elinde gerçek bir silah.
Onu vurmak isteyeceğimi nereden çıkardınız ki? O benim ortağım. Bizim iyi ve sağlam bir dostluğumuz var.
Eğer dostsanız bu sizde kalır. Bir gün düşman olursanız o zaman kullanırsınız. Siz güçlü bir adamsınız. En az Yavuz kadar. Azla yetinebilecek biri değilsiniz. Bunu anlamak için size biraz yakından bakmak yeterli.
Ortağımın kız arkadaşı onu vuracağım silahı gelip elime tutuşturuyor. Büyük risk.
Büyük risklere girmeden büyük hedeflere ulaşmak mümkün mü? Bunu en iyi siz bilirsiniz. İş adamı değil misiniz?
Benden ne istiyorsunuz Sanem Hanım?
Yavuz'un ipini çekerken yanınızda olmak istiyorum. Tabii bu küçük yardımımın karşılığını verirseniz.
İpini çekeceğimden bu kadar emin misiniz?
Bir gün bunu yapmak isteyeceğinize eminim. Bence o güne kadar eliniz boş kalmasın. İsterseniz bu dosyayı hemen size bırakabilirim. Tabii çek defteriniz yanınızdaysa.
Ha. Bugün dostsunuz ama yarın düşman olmayacağınız ne malum diyorsun. Ben de hep tedbirli davranmayı sevmişimdir.